Ha?
Ha bura.
Orada değil lan.
Bura bura.
Aha buralarda bir yeriydi lan.
Yok yok dayı bura bura. Oluk buradaydı dayı.
Oluk oradaydı yani.
Ya oluk buradaydı. O da
Tamam tamam tamam.
Ya şöyle şöyle çevirdiydi burayı rahmetli.
Erol. Büyük baban ne derdi biliyor musun? Adam yaylada susuz ölmüş, değirmende susuz ölmüş. Yaylada da soğuktan ölmüş derdi. Biz bu ondan sonra salakta susuz öleceğiz.
Getiremem
Ha, onu diyeyim bari. Rabia dediğin niye değil mi?
Çekiyi bile kameraya. Sen kameraya çekiyi sen.
Ay ana.
Sen ne dediğini çekiyi bak dikkat et.
Niye demiyorsun kızım sen dikkat et diye.
Ha bir iki bir şeyle daha söyle.
Ya dikkat et.
Yaylada soğuktan ölmüş, değirmende de susuz ölmüş adam.
Doğrudu.
Ha şimdi götürürüm, ha şimdi götürürüm. Değirmende su akıyor ya. Ana sula donmuş, kilitlenmiş, susuz ölmüş.
Ya
Dağda da evin etrafına kış bir adam boyu basmış, çıkamayınca soğuktan ölmüş.
doğru.
Ya bu kadar basit.
Zümra.